Efendim hepinize yeni bir videodan, yeni bir Grandmaster Challenger Elo videosundan selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ormanda taşımaya devam ediyoruz. Bu Vayne'in nicki ne oğlum ya? Şunu patlataydım bari, bak tilt oldum. Şimdi 5. siteyi harcamaya gerek yok. 5. siteyi ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Şöyle bunları toplayıp şak. Bunları kestikten sonra hemen şöyle şurayı açıyoruz. Ay Kamil neler yapıyorsun? Helal be size. Kamil bu sporu yapıyor bu arada. Onu yakalayamazlar diye tahmin ettim.
Rakip katledildi.
Son map'e bak dedi. Olsun, fizik kesmiş gayet iyi. Aha.
Rakip katledildi.
Bence de. Kaçmakla doğru yaparsın. I am Turkish Leon bro. Aynen öyle.
Rakibi katletti.
Koşarken kill aldık abi. Lütfen bu yampiri kesmemiş olsun ya. Ah be. Tamam. Hiç problem yok. Bu yampiriyi almış ama bu sayede öldü. Onu keseydiniz be Buram yokken. Flash'ı var mı acaba? Kafasına çöksem de çok riskli. Tertemiz devam ediyor ya şu an oyun bizim için. Elo hele mi düştüm? Puan fazlalaştıkça mı böyle oldu bilmiyorum ama şu an 130-140 puan falanım arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
Öldü mü o? Ölmedi herif.
Seriye bağladı. Rakip katledildi. Orta kule saldırı altında.
Öyle zorlama, almayayım aklına. Bir an fizik kaçıracağım diye çok korktum. Şimdi paramızı hemen bir 2600 yapalım. Ejder fight'ın önce bir tane item bitirmiş olalım. 3 kill'imiz var zaten, tertemiz. Hemen bir dönelim abi şu an. İlk itemimiz bitti. Ondan sonra kırmızıyı alacağız. Ardından ejder fight için hazırız.
Seriye bağladı.
Alamete başlayalım o zaman. Ultim geldi sayılır zaten. Onunla da ejdere döneriz.
Geliyorum. Takımın vadinin alametini katletti.
Geldim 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 geldim. Hiç sorun yok. Bunu da çaldım.
Rakip katledildi.
Çok güzel. Orta kule.
Kuleye saldır. Kuleye saldır.
Abi Jax ilk kuleyi yukarıdan aldı ya. Saniyeyle kaçtı kanka ya.
Rakip katledildi.
Allah belasını versin ya. Oğlum nasıl bu kadar hızlı gitti ya o? O kadar yani burada erik yerken yavaşlamış olan adam nasıl o kadar hızlı gidebildi? Büyük ihtimal minyon attı ya. Çok kötü flash'tı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Rakip katledildi.
Güzel, alt tarafta artık yok ediyor. Şimdi flash'ım olsa.
Aman vermiyor.
Sen zaten kesiyormuşsun kanka. Ultiden şey aldım, çaktırma. Asist.
Başla.
Hemen bir dönelim. Çok fazla paramız var. Bunu değerlendirelim. Ağır üstünlük kurmuşuz. 14-1 ne kanka? Ama bu eş pikini çok görmeye başladım ya. Eş ne alaka kanka ya? Leş karakterin kendisi eş ya. Ya bu elo'da eş oynayan kendisine saygısı yoktur kanka. Eş ne ya? Ya kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Ya böyle açık konuşmak zorundayım. Ya ciddiyet yani artık bir master yani. Grandmaster lütfen.
Rakip görünmüyor. Kendini aştı.
Ah! Çok kötü oynadım. Kusura bakmayın. İnanılmaz kötü oynadım. Ben hep bu kulelerle, hep bu kulelerle benim derdim. Hep kulelerle bu derdim benim.
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi. Bir rakibi katlettin.
Eşi yok ettik.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Düşmanı katletti.
Ama mahvolmuş alınca çok deli çar oluyor ha bu.
Geliyorum. Alametini katletti.
Oğlum bunların ne yaptı? AFK mı bıraktılar bunlar?
Bir rakibi katletti. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Nasıl dodge'ladı oğlum onu ya?
Rakip katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Alamette bitiririz herhalde.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Seriye bağladı.
Bitiremedik. Nexus'un koruması olduğu için bitiremedik. Baba yani şu an FF vermemelerinin sebebi ne mesela, çok merak ediyorum ya. Hani şu an FF vermiyorsan ne zaman vereceğim bu FF'i ya? Yani şuradaki teslim ol butonu niye var oyunda, değil mi yani?
Rakip katledildi. Kuleye saldır. Başla. Rakip katledildi.
Haydi bitir. Hop baba geldi havada.
Takımından biri katledildi.
Kimse de vurmadı ya Nexus'a. Tertemiz bir oyundu var ya böyle. Tak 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 tak.
Zafer.
Barcelona arasında sanki paslaşıyor. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.